Bu iki kelimeyi karıştırmayın. Писать yazmak, писать çiş yapmak. Rana. Yazılışı farklı, okunuşu aynı. Türkçe'de iki anlamı var. Bakalım cümle içinde nasıl geliyor. Ben işe erken giderim. Я иду на работу рано. İkinci cümleye bakalım. У меня на руке рана. Benim elimde yara var. Arkadaşlar merhaba. Rusça'da bazı kelimelerin eril, bazı kelimelerin dişil, bazı kelimelerin ise cansız olduğunu biliyor muydunuz? Peki bazı kelimeler erilse nasıl kullanırım? Moy, benim demek. Ama bunu eril kelimelerde nasıl kullanıyorum? Moy gorod, benim şehrim. Moy sup, benim çorbam. Moy stol, benim masam. Peki dişil kelimelerde nasıl kullanıyoruz? Моя, моя школа, моя игра, моя сумка. Benim okulum, benim oyunum, benim çantam. Peki cansız olanlarda nasıl kullanıyoruz? Моё, моё дело, моё фото, моё окно. Benim işim, benim fotoğrafım, benim pencerem. Anlattım. <laughs> Он читает книгу. Erkeğe он kullanıyoruz, bayana она kullanıyoruz. Он читает книгу. Мы читаем книгу. Biz kitap okuyoruz. Мы в свободное время любим читать книгу. Biz boş zamanlarımızda kitap okumayı seviyoruz. Карандаш, kalem ya da ruçka, tükenmez kalem. Класс, sınıf. Комната, oda. Квартира, kiraladığın bir daire. Kabinet, ofis. Tamam.
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Balık krakeri mi nedir?
Я сегодня был на работе. Ben bugün işteydim. Сейчас я в доме. Ben şu an evdeyim. Я завтра буду на работе. Ben yarın işte olacağım. Rusça'da birbirine benzer kelimelere bakalım. Нож, bıçak, ложь, yalan. Мой муж, benim kocam. Моя жена, benim eşim. Yani anladınız.
Ты где живешь? Sen nerede yaşıyorsun? Ты откуда? Sen nerelisin? Я живу в Турции. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Ты был в Турции? Sen Türkiye'de bulundun mu? Ты знаешь по-турецки? Да, я знаю по-турецки. Sen Türkçe biliyor musun? Evet, ben Türkçe biliyorum. Arkadaşlar merhaba. Rusça'da farklı farklı şekillerde isminizi sorabilirler veya siz sorabilirsiniz. Как тебя звать? Sana nasıl hitap edebilirim? Могу ли я знать твое имя? Senin ismini öğrenebilir miyim? Как тебя зовут? Senin adın ne? Как твое имя? Senin ismin ne? Farklı farklı şekillerde öğrenmenizi tavsiye ediyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bir de sıcak kelimesi var. Türkçe'de demir sıcak. Rusça'da горячий железо. Hava sıcak, жаркая погода. Зимою очень холодно. Kışın çok soğuk. Yazın çok sıcak. Летом очень жарко. Çay очень горячий. Çay çok sıcak. Цвета.
20 ağacı diyorum.
Цвет. Renk. Цвета. Renkler. Цветок. Çiçek. Цветы. Çiçekler. Свет. Işık veya parlaklık. S. Nasıl söylerim? T, S. Sonra da biraz çalışmanız lazım. T, S, T, S, T, S, T, S, T, S, T, S, T, T, T. Sadece S'yi söyler gibi ama T ile birlikte çıkıyor. Bol şans.
Vay canına. Ne diyor?
Rusça'da birçok kelime biliyorum. Kelime havuzum geniş ve ben neredeyse anlıyorum ama cümle kuramıyorum. Nasıl yapmam gerekiyor? Burada yapmanız gereken, bir kelimeyi öğrendiniz, onun etrafını doldurmaya çalışın. Örnek veriyorum. Мне, bana kelimesini öğrendik. Мне нравится. Benim hoşuma gidiyor. Мне нравится этот парк. Benim hoşuma bu park gidiyor. Мне нравится этот старый парк. Benim hoşuma bu eski park gidiyor. Gibi cümleleri kurmak için birbirine yardımcı, yakın ve etrafını doldurabileceğiniz kelimeleri öğrenmeniz ve bunları yan yana getirebilmeniz Rusça'da en önemli bir faktördür. Teşekkürler.
Rusça'da dişil kelimelerle ilgili bir tane cümle kuralım. Bunlardan birini seçiyorum ve книга. Книга A ile bittiği için dişil bir kelimedir. Мой, моя, моё. Benim. Hepsi de benim demek. Ama dişil kelimelere hangisini kullanacağım? Моя kullanacağım ve diyorum ki моя книга. Это моя книга. Bu benim kitabım. Это моя старая книга. Bu benim eski kitabım. Это моя новая книга. Bu benim yeni kitabım.
Kanatları koparsa?
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
За поездку у открытого окна приговариваю к насморку.
Протестую. У меня есть санарин.
Санарин в удобной форме спрея.
Kesin rahatça anlatacağım. Çünkü 5 aydır çıkmayan yağ lekesini Asperox Sarı Güç 5 saniyede nasıl söksün ya? Olur mu öyle?
Abi ülkelerin ihtiyaçlarına bakar mısın ya? Yemek, temizlik falan. Ha, Rusya. Ne dedi de Sanarin?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ben vallahi nefes aldım.
Kulak alışkanlığının gelişmesi her dili öğrenirken en önemli faktördür. Burada örnek veriyorum. Это мой личный билет. Bu benim özel biletim. Это мой лишний билет. Bu benim fazlalık eden biletim anlamına gelmektedir.